Geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan kağıt iple örmüş olduğum bu tığ işi çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantanın orijinalinde üç farklı renk vardı. Ben bu e, kese kağıdı rengine benzeyen renkle çalıştım. E, bir tanesinde üç farklı renk kullanılmıştı. Sizler de böyle renk geçişli şekilde de örebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi tek renkle de örebilirsiniz. Orijinalinde kağıt iple çalışılmıştı. Ben de yine kağıt iple çalıştım. Çok farklı başka markalarda da var yine buna benzer model. Ben bu şekilde örüp hazırladım. Hem büyüklüğüyle hem rengiyle hem de modeliyle orijinaline en yakın olacak şekilde örüp hazırlamaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Tabanda şöyle oldukça geniş bir taban çalıştık. Bu tabanın her aşamasını nasıl daha büyük yapabilirsiniz ya da nasıl daha küçük yapabilirsiniz video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kulp kısmında yine bakın böyle orijinaliyle aynı çalışmaya çalıştım. Böyle bakın iki renk var burada, siyah ve kese kağıdı rengi. Ben de yine aynı şekilde örüp hazırlamaya çalıştım. Bu kulpun da nasıl yapıldığını video içerisinde sizlere detaylı bir şekilde paylaştım. Benim örmüş olduğum çantanın boyu otuz dört santim. Bu gövde kısmı. Yine çantanın gövde kısmı eni otuz dokuz santim uzunluğunda oldu. Çantanın orijinalinde yoktu ölçüleri. Ben de bir göz kararı çalıştım. Oldukça büyük. Sizler de nasıl daha büyük yapabilirsiniz ya da bu çantayı nasıl daha küçük yapabilirsiniz video içerisinde detaylı bir şekilde paylaştım. Bu çantayı sizler daha farklı iplerle de örebilirsiniz. Koton içerikli makrome iple, rafya iplerle. Bu tamamen sizlerin zevkine kalmış bir durum. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz ve ördüklerinizi oradan benimle de paylaşmak isterseniz videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi de bıraktım. Bu çanta tamamen sık iğnelerden oluşuyor. Hem taban kısmı hem de gövde kısmında sadece sık iğne tekniğini kullandık. Başka herhangi bir teknik yok. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. E, dilerseniz plaj çantası olarak, dilerseniz de günlük e, olarak kullanabilirsiniz. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Ne kadar ip kullandığımı maalesef tartma imkanım olmadı. Tuhafiyeye gittiğinizde modeli gösterirseniz eğer size ne kadar ip kullanacağınız konusunda yardımcı olurlar. Ama ben şurada bunu belirtmek isterim. En az yaklaşık dört yüz gram civarında ip almanızı tavsiye ederim.
Kullanmış olduğum ip kağıt ip. Ben bu ipi çile halinde aldım ve bu şekilde sardım. Herhangi bir yumuşatma işlemi vesaire yapmadım. Kullanmış olduğum tığ numarası da iki buçuk numaralı tığ. Genelde kağıt ipleri üç ve üç buçuk numaralı tığ ile örüyorlar. Benim örmem biraz gevşek olduğu için iki buçuk numaralı bir tığ tercih ettim. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonrasında toplamda otuz beş tane zincir çekiyorum. Şu şekilde. Toplamda otuz beş tane zincirimi çektim. Bu benim zincirimin ön kısmı. Bu da arka kısmı. Arka kısımlarda bakın şöyle kesik çizgiler var. Şöyle. Her bir ilmeğin arkasında bu şekilde kesik çizgiler var. Bu kesik çizgilerin üzerine modelimizi kuracağız. Burada bulunan ilk kesik çizgiyi atlıyorum. Bir sonraki kesik çizgiye bu şekilde tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde iki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki kesik çizgiye tığımı batırıyorum. İlmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Bir sonraki kesik çizgiye tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Bu şekilde sık iğneler yapıyoruz. Tığıma ilmeğimi dolayıp çıkarıyorum. Sık iğne. Her bir kesik çizginin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. Sık iğnelerim bu şekilde gözüküyor. Şimdi birer tane bu kesik çizgilere sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Bu şekilde sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda son bir ilmeğim kaldı. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna burası bizim köşe olacak. Buradan biz dönüş sağlayacağımız için toplamda üç tane sık iğne yapmamız gerekiyor. İlkini yaptık. İkincisini yaptık. Aynı noktaya üçüncü sık iğnemi de yaptım ve bu şekilde bakın köşeyi dönmüş olduk. Şu örerken şu kısa ipi aralara gizleyerek öreceğim. Şimdi burayı köşeyi döndükten sonra bu sırada bulunan her bir ilmeğin tam karşısına birer tane sık iğne yapacağız. Şimdi üç tane burada yaptık. Hemen geliyorum. Buradaki ilk sık iğnenin karşısına bir sık iğne. Bakın hemen yanındaki ilmeğe geliyorum. Tığımı batırıyorum.
Bir sık iğne. Hemen bakın bir sonraki ilmeğe bir sık iğne. Böyle karşılıklı gelecek şekilde sık iğnelerimizi oluşturuyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Bakın açtığımda da köşeye üç tane sık iğne yaptık. Sonra bakın böyle karşılıklı gelecek şekilde sık iğnelerimizi ördük. Sıra sonuna kadar bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak devam edelim. Sık iğnelerimi yaparak bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bu noktada bir ölçüsünü vermek istiyorum sizlere. İlk başlangıçta ne kadar yaptığımıza bir bakalım. Yaklaşık yirmi dört, yirmi üç yirmi dört santim uzunluğunda oldu. Siz bu tabanı daha geniş isterseniz, biz burada başlarken otuz beş, otuz beş zincir çektik ya, onu arttırabilirsiniz ya da daha kısa isterseniz yine o otuz beş zinciri azaltabilirsiniz. Burada şimdi son bir ilmeğim kaldı. Ee, burada bir ilk sık iğnemizi yaptığım nokta var ya, buraya toplamda üç tane sık iğne yapacağız. İlkini zaten yapmıştık. Şimdi ikincisini yapıyorum. Köşeye, buraya bir de üçüncüsünü yapıyorum. Toplamda gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Burada son yapmış olduğum sık iğneye, ilmeğimin olduğu sık iğneye işaretleyicimi takıyorum. Daha sonra birleştirme yapmıyoruz burada. Yani yeni bir sıraya başlarken normal ilmeğin üzerinden örmeye devam edeceğiz. Şimdi burada üç tane sık iğne var. Buradaki köşede de üç tane sık iğne var. Şimdi geliyorum ben buradaki ilk sık iğnenin tepe noktasına üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde arttırma yapmış olduk. Sonra devam ediyorum. Altta bulunan her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane sık iğne yapıyorum. Ve diğer köşeye kadar bu şekilde devam ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada üç tane sık iğne vardı. Son yapmış olduğum sık iğneye işaretleyici taktım. Daha sonra başta en başta ilk, ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasına bir, iki, üç. üç tane sık iğne yaptım. Sonrasında altta bulunan her bir sık iğnenin tepe noktasına birer tane sık iğne yaparak buradaki köşeye kadar geliyorum. Köşeye kadar geldim. Şimdi köşede bakın bir, iki, üç. üç tane sık iğne var. Köşede yapmış olduğum ilk sık iğnenin tepe noktasına üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç. Köşedeki ilk sık iğnenin tepe noktasına üç tane sık iğne ördüm. Köşedeki ikinci sık iğnenin tepe noktasına bir tane sık iğne örüyorum. Köşedeki üçüncü sık iğnenin tepe noktasına da üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki ve üç. Daha sonra altta bulunan her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle açıp daha net göstereyim. Köşede altta üç tane sık iğne yapmıştık bir önceki sırada. Birincisine üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç. İkincisine bir tane sık iğne yaptım. Üçüncüsüne üç tane sık iğne yaptım. Daha sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak buradaki kısma kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. Sıra sonunda burada işaretleyicimin olduğu ilmek benim ikinci sık iğnemdi. Ondan önceki ilmek ise birinci sık iğnem. Şimdi buradaki hemen işaretleyiciden bir önceki ilmeğe, yani birinci sık iğneme üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Daha sonra geliyorum, buradaki işaretleyicimi çıkarıyorum. İkinci sık iğnemin tepe noktasına tıpkı bu köşede olduğu gibi bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yapar yapmaz hemen işaretleyicimi takıyorum. Burası aynı zamanda benim bitiş noktam. Buradan itibaren yeni bir sıraya başlıyorum. O yüzden ben buraya işaretleyici taktım. Daha sonra geliyorum. Burada başlarken alttaki sık iğnenin tepe noktasına üç tane sık iğne yaparak başlamıştık. Bakın bir, iki, üç. Buradaki yani bu e, taban motifindeki püf noktası şu. Baktığımızda her bir noktada üç tane sık iğne var. Her zaman buradaki ikinci sık iğnenin tepe noktasına üç tane sık iğne yapacağız. Şimdi devam ediyorum. üç tane sık iğne var. Birincisine bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. İkincisine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Arttırmayı bu şekilde yapıyoruz. Yani tabanı bu şekilde büyütüyoruz. Daha sonra diğerine bir tane sık iğne. Daha sonra buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak diğer köşeye kadar geliyorum. Burayı tekrardan bahsetmek istiyorum. İşaretleyicimin olduğu ilmek başlangıç ilmeğim. Ondan sonra altta üç tane sık iğne vardı. İlkine bir tane sık iğne yaptım. İkincisine üç tane sık iğne yaptım. Üçüncüsüne bir tane sık iğne yaptım. Zaten ondan sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak buradaki köşeye kadar gelelim. Buradaki köşe kısmına kadar geldim.
Bakın burada aynı nokta içerisinde bir, iki, üç. üç tane sık iğne var. İlkine bir tane sık iğne yapacağız. İkincisine üç tane sık iğne yapacağız. Diğer üçüncüsüne bir tane sık iğne yapacağız. Her zaman aynı nokta içerisinde bulunan üç, üç sık iğnenin ikincisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Arttırmalarımızı hep ikinci sık iğnenin tepe noktasından yapıyoruz. Şimdi buradaki ilk sık iğnenin tepe noktasına bir tane sık iğne geliyorum. İkincisine üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Sonra bir sonrakine bir tane sık iğne, bir sonrakine bir tane sık iğne. Daha sonra bir diğer köşeye geldik. Burada bir diğer köşede bakın bir, iki, üç. üç tane sık iğne var aynı nokta içerisinde. Birincisine bir tane sık iğne yapıyoruz. İkincisine üç tane sık iğne. Dördüncüsüne bir tane sık iğne. Özür dilerim, üçüncüsüne bir tane sık iğne. Yani buradaki aynı noktada üç tane sık iğne var ya, her zaman ikincisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Diğerlerine bir tane. Şimdi bu köşede de yine ilkine bir tane sık iğne yapalım. İkincisine üç tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç. İkincisine üç tane sık iğne yaptıktan sonra buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak bir diğer köşeye kadar devam edelim. Bakın burada köşemiz böyle şeklini alıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Buradaki bir sonraki köşeye kadar geldim. Bakın köşeye geldiğimde bu köşede aynı noktada üç tane sık iğne var. İlkine bir tane, ikincisine üç tane sık iğne yapacağız. Her zaman köşelerde mantık bu. İlkine bir tane sık iğne yapıyorum. İkincisine üç tane sık iğne yapıyorum. Diğer köşelerde yaptığım gibi bu köşede de ikinci sık iğnenin üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir sonraki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum ve işaretleyicimin olduğu ilmeğe geldim. İşaretleyicimin olduğu ilmeğe işaretleyiciyi çıkarıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra yine hemen işaretleyicimi takıyorum. Sonra devam ediyorum. Yine üçlü grubun aynı noktada üç tane sık iğne var ya, onun olduğu noktaya gelene kadar birer tane sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şöyle bakın yine onun olduğu noktaya geldim. Aynı noktada bir, iki, üç. üç tane sık iğne var. Yine ilkine bir tane sık iğne, ikincisine üç tane sık iğne. Hep ikincilerin üzerine üç tane sık iğne yaparak arttırmamızı bu şekilde yapıyoruz.
Daha sonra zaten altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak köşeye kadar devam ediyoruz. Bir diğer köşeye kadar geldim. Burada bakın köşeye geldiğimizde yine aynı ilmeğin üzerinde üç tane sık iğne var. Arttırma noktalarımız hep aynı şekilde. İlkine bir tane sık iğne, her zaman ikincisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Diğerlerine birer tane sık iğne. Şimdi aynı noktada üç tane sık iğne var. İlkine bir tane sık iğne, ikincisine üç tane sık iğne. bir, iki ve üç. Sonra devam ediyorum. Bir diğer köşeye kadar arada bulunan diğer ilmeklere birer tane sık iğne yaparak, zaten köşeler kendini belli ediyor. Yine bakın aynı noktada bir, iki, üç. üç tane sık iğne var. İkincisine ben üç tane sık iğne yaparak arttırıyorum. İlkine bir tane, ikincisine üç tane. bir, iki, üç. Daha sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak diğer köşeye kadar devam ediyorum. Bakın köşelerimiz bu şekilde belli oldu. Birer tane sık iğne yaparak buradaki köşeye geliyorum. Burada da yine aynı noktada üç tane sık iğne var. Her zaman ikincisine üç tane sık iğne yapıyorum. Diğerlerine bir tane. Sonra birer tane yaparak işaretleyicimin olduğu noktaya geliyorum. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum ve işaretleyicimin olduğu noktada yaptığım sık iğnenin üzerine tekrardan işaretleyicimi takıyorum. Yine birer tane sık iğne yaparak buradaki köşeye geliyorum. Burada da yine ikincisine üç tane sık iğne yapıyorum. Diğerlerine birer tane. Sonra yine sık iğneler yaparak bu köşeye geliyorum. Burada da yine ikincisine üç tane sık iğne, diğerlerine birer tane. Mantık bu şekilde. Bu mantığı kullanarak ben çantamın tabanı dilediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorum. Çantamın taban kısmı istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde ördüm. Ben taban kısmını toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz sıra kadar ördüm. Şöyle uzunluğuna da birlikte bakalım. Çantamın tabanının uzunluğu yaklaşık on bir santim uzunluğu, uzunluğunda, eni, boyu da yaklaşık otuz iki otuz üç santim uzunluğunda oldu. Ben sizlere söylediğim şekilde köşelerdeki arttırmaları yaparak tabanı büyüttüm. Sizler için bu ölçü eğer küçük geldiyse yine aynı yöntemi kullanarak tabanı büyütebilirsiniz. Tam tersi büyük geldiyse sıra sayısını daha az yapabilirsiniz. Sizler de benim gibi sekiz sıra ördünüz ama aynı ölçüleri, e, elde edemediyseniz bunun sebebi ipimizin inceliği, kalınlığı, örmemizin sıklığı, gevşekliği, tığ numaramızın büyüklüğü e, küçüklüğü, bunlar çok çok etki ediyor. O yüzden e, aynı sırayı ör, ör, aynı sırada örüp aynı ölçüyü elde edemeyebilirsiniz. Bunu da burada belirtmekte fayda var. Benim için bu taban büyüklüğü yeterli oldu. Buradan sonra artık çantamın duvar kısmını örmeye başlayacağım. Burası